Öyle bir şey buldum ki inanamazsın.
Bir işe yarar umarım.
Ya kalbimi kırıyorsun Burak. Bugün senin için bulduklarımla resmen kendimi açtım. Kıymetini bilmeyeceksen hiç konuşmayalım.
Tamam Ferruh, bak ben seni takdir ediyorum. Bugün de gerçekten çok iyi çalıştın. Senin bulduğunu da zaten herkes bulamazdı.
Yani o kadar da değil canım. Sadece doğru ipleri çekmek gerekiyordu. Ben de çektim diyelim. <laughs>
Ferruh, söyleyecek misin artık?
Ha tamam. Ee, ya güç bela ulaştık Demir'in nişanlısının adına. Ama değdi. Bir bakalım kimmiş bu kız?
Kim?
Asla inanmayacaksın.
Kim ki bu?
Eylül Gündüzeli. Ya soyadı böyle bir yerlerden tanıdık gelmiyor mu? Ha?
Şaka yapıyorsun.
Mm-mm.
Demir Erendil'in eski nişanlısı Eylül Gündüzeli. Bizim yönetim kurulu üyemizin kızı.
Ta kendisi. Fikret Gündüzeli'nin kızı.
İnanamıyorum ya.
Değil mi ama ya? Ya tesadüfün iğne deliği.
Ferruh, böyle tesadüf olmaz. Sen demedin mi kız Demir'i terk etmiş, izini bile kaybettirmiş diye? Ödüllü mimar Demir Erendil. Batmakta olan bir şirketi niye aldı? Şimdi sırrını yakaladım Demir. Demek eski nişanlına ulaşmak için aldın Artem'in hisselerini.
Hala da ulaşamamış belli ki.
Kızın haberi olsun istedi belki de. Yani kendisi ulaşamayınca babası tarafından ulaşmak istedi. Ama ya kızın haberi yok ya da umursamıyor.
Hmm. Yani her durumda şunu biliyoruz. Ya kızı Demir'den kaçıyorsa babası kızının telefon numarasını ya da adresini Demir'e asla vermez.
Doğru. Ama bana verir. Fikret Bey'e merhaba, Burak ben. İyiyim, sağ olun. Ee, sizi bu saatte rahatsız ediyorum ama... Ha, yok yok, yapılanmayla alakalı bütün sorunları çözüyorum.
Yapılanmanın finansal ayağı falan de.
Ee, aslında ben sizi kızınız için rahatsız etmiştim. Eylül Hanım çok önemli finans şirketlerinde çalışmış. Biz de yeni yapılanmayla alakalı birkaç soru sormak istedik ona. Mümkün müdür? Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
E ne oldu?
Numarasını atıyor. Eski aşıklara güzel bir buluşma ayarlayabilecek miyiz bakalım?
Ya Burak artık oturur musun lütfen? Bir aşağı bir yukarı. Ya beynimin zembereği döndü yeminle. Ya dedi ya adam kızının telefon numarasını göndereceğim diye.
Heh, geldi.
Hah. Bu saatte mi arıyorsun?
Oturduğu yerde erken daha merak etme.
Ha.
Eylül Hanım merhaba, babanızdan almıştım numaranızı. Evet Burak ben. Bahsettim benden. Şöyle ki ben aslında sizi ortak bir tanıdığımızla ilgili konuşmak için aramıştım. Demir Erendil.